Evet arkadaşlar, bugün bilmem kaç bloktan oraya atlıyoruz. Deney başarılı. Evet arkadaşlar.
Evet, sıradaki müşteri. Efendim, ne istemiştiniz?
Ben şu yukarıda yazan ıslak hamburger, garip yazan bir menü istiyorum.
Tabii efendim, hemen getiriliyor. Islak hamburger Big Bag menü. Evet. Evet, sıradaki müşteri. Efendim, ne istemiştiniz?
Ben şu yukarıda yazan ıslak hamburger, garip yazan bir menü istiyorum.
Tabii efendim, hemen getiriliyor. Islak hamburger Big Bag menü. Evet, sıradaki müşteri.
Hangi arabayı seçersiniz? Hiçbir şey yapmazsan bu araba. Videoyu beğenirsen bu özel Tesla. Yorum yaparsan bu hız canavarı. Paylaşırsan bu Audi. Abone olursan bu efsane araba senin. Hangi
Biz bu çocuğu ne yapsak ya?
Düşünüyorum, bulamıyorum. Acaba okula mı yazdırsak?
Yok yok, bu çocuk akıllanmaz. Bu beyinsiz, bence öldürelim.
Silahımız var mı ki?
Tabii, olmaz mı? Hemen getiriyorum. İşte burada.
Oha lan, nereden buldun?
Boş ver.
Anne? Ne yapıyorsun?
Sonunda kurtulduk.
Bedir abi. Ne olmuş? Abi sadece Amerika'ya nükleer bomba atmışlar, onu söyleyecektim. Bre.
Allah, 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 Allah.
Hem fiyatım pahalı hem de şarjım hızlı gider.
Beyler, ona bakarsanız benim şarjım 2 haftada bir bozuluyor. Beyler, şarjı en iyi olan telefon benim, konuşmayalım daha fazla. Abi valla beni Fatih Sultan Mehmet şarja taktı, hala gidiyor.
Hem fiyatım pahalı hem de şarjım hızlı gider.